AdBlue aracımız arıza olarak buraya geldi. Dış sıcaklık çalışmadı. İç sıcaklık çalışmadığı zaman araç AdBlue arızası verir arkadaşlar. Ayna kırıldığı zaman sol aynaya dikkat etmemiz gerekiyor. Sol aynanın yenisi takıldı ve aracımızın arızası netleşti. Sol aynada alt tarafta alt sıcaklık sensörü var. O kırıldığı zaman direkt aracıyı sisteme alır. yirmi kilometre hızı geçmez arkadaşlar. Bunu da aklınızda bulunsun. Buradan siteden takip ettiğiniz anda bu arızayı görür ve dış sıcaklık çalış çalışmadığını ekrandan görürsünüz. Şu anda yirmi altı derece sıcaklığımız gösteriyor. Önceden hiç okumuyordu geldiğinde. yirmi altı derece santigrat şu anda okuyor. Kırılan aynamız da böyle. Aynamız değişti. Araba arıza kalmadı arkadaşlar.